Feridun'du değil misin?
Evet, Portakal soyadında.
Tamam.
Merhaba ICTMedia izleyicileri. Sağlık İçin Teknoloji EXPOLİVE-2020 etkinliğinde şu anda konuğumuz Think Medical kurucusu, Selçuk Üniversitesi'nde öğretim üyesi ortopedi bölümünde Selim Safalı hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Feridun Bey. Teşekkür ederim.
Hocam sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sizi ve firmanızı.
Olur. İsmim Selim Safalı.
Hı hı.
Konyalıyım. Konya Selçuk Üniversitesi'nde ortopedi branşında çalışıyorum. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce BİG kapsamında 1512 projesiyle başvurmuştum. O anda TÜBİTAK'la tanıştık. Daha sonra projemiz desteklendi. Think Medical'i kurduk.
Hı hı.
Think Medical üzerinden de Ar-Ge faaliyetlerine devam ediyoruz.
Çok güzel. 1512 nasıl oldu hocam? Yani bir akademisyen 1512 girişimcilik biraz zorlamadı mı sizi?
Aslında biraz zorladı çünkü çok bize yakın olan konular değil.
Hı hı.
Ama ortopedi alanında bazı ürünlerin eksik olduğunu biz fark ediyoruz ameliyatlarda.
Hı hı.
Yani daha çok biyomekanik ve hastanın yük dağılımını ilgilendiren konular.
Hı hı.
Diyoruz ki bu malzeme şöyle olmalıydı dediğimiz zaman bu aslında bir Ar-Ge oluyor. Bunu da arka planda biz nasıl geliştirebiliriz diye düşündükçe Ar-Ge yapan insanlarla tanıştık. Onlar işte BİG başvurusu yapabileceğimizi, 1512'ye başvurabileceğimizi falan söylediler. O vesileyle internet ortamından başvuru yaptık. Daha sonra buraya geldik.
Çok güzel.
Bu şekilde yolumuz başladı.
Hocam biraz da üründen bahseder misiniz? Bu ürün fikri kullandığınız malzemelerden ve ihtiyaçtan ortaya çıkmış.
Evet.
Şu anda ne aşamadasınız? Geliştirme olarak, patent olarak biraz da bunlardan bahseder misiniz bize?
Evet. Şimdi benim projemin adı Situmplexli Kirschner teli. Hani çok değişik bir isim var ama ne olduğunu anlatayım.
Hı hı.
Şimdi normalde Kirschner teli dediğimiz çelik düz bir tel aslında.
Evet.
Özellikle çocuklarda kemikler uzamaya devam ettiği için implant koyamıyoruz. Çünkü kemiğin uzamasını durduruyor. Biz bu ameliyatlarda ne yapıyoruz? Çocuğun kırığını yerine oturttuktan sonra bu tellerle ciltten yollayarak sabitliyoruz, fikse ediyoruz. Daha sonra bu kırık kaynadıktan sonra da ciltten bu teli çekerek çıkartıyoruz. Bunun ameliyatında kapalı olarak gönderildiği için bazen cildin altında sinire denk geliyor.
Özellikle mesela dirsek ameliyatlarında çok sık kullanılır çocuklarda. Çocuğun sinir hasarlandığı zaman el bileği hareket etmiyor. Düşük el oluyor vesaire. Bunu önlemek için nasıl bir mekanizma kullanabiliriz dedik. Yine anestezistlerin kullandığı rejyonel blok denilen bir teknik var. Burada da buna benzer sinir sistemleri vardı. Bu sistemleri araştırıp sonra bu dediğim projeyi geliştirdik. Bu projenin amacı şu. Bir telimiz var. O telin ucunda elektriksel alan oluşturan bir sinir stimülatörüne bağlı. Ameliyat esnasında bunu gönderirken sinire yaklaştığı zaman uyarı veriyor ve sinir yaralamadan önce bunu durdurabiliyoruz. Biz bunun patentini aldık, yurt içi patentini. Yurt dışı patent aşamasında da tekrar başvurumuz yapıldı. Projeyi de, BİK projesine de bu projeyle başvurduk. Oradan da Bilim Sanayi Bakanlığı'ndan teşvik desteğimizi aldık. Şu an CE başvurusu yapıldı. İnşallah 2 ay içinde CE'si de geldiği zaman piyasaya çıkacak. Hekimlerin de kullanacağını ümit ediyoruz. Çünkü çevremizdeki insanlar bu konudaki eksiklerin bilincinde, özellikle çocuklarda temel ihtiyaç. Çünkü sadece bu alanda da kullanılmayacak. Mesela fiksatör sistemi dediğimiz dışarıdan takılan kafes tarzı bazen hastalarda görüyor musunuz bilmiyorum. Bazen insanlarda dışarıda da denk geliyor. Burada da bu teller kullanılıyor. Yine bunlarda da sinir hasarı olabiliyor. Yine omurga ameliyatlarında veya kulak burun boğazın kulak ameliyatları olsun, genel cerrahi tiroid ameliyatları olsun, sinire yaklaşan ve sinir koruyucu sistemlere ihtiyaçlar var. Bu konu üzerinde daha Ar-Ge'ye açık ve geliştirilecek bir ürün olarak düşünüyoruz.
Çok güzel hocam. Hocam bu hep sinirden bahsettik. Ortopedi ve sinir ayrı şeyler değil mi? Alanlar değil mi? Bu konuda bir danışmanlık mı alıyorsunuz? Birlikte çalıştığınız bir hocamız var mı?
Aslında şöyle, nöroşirurji denilen beyin ve sinir hastalıkları cerrahisi bölüm var. Haklısınız. Ama şimdi biz mesela kemiğin yanına ameliyata girerken bir boşluktan geçiyorsunuz. Burada sinirle de karşılaşıyorsunuz, damarla da karşılaşıyorsunuz. Şimdi olur ya, ameliyat esnasında sinir hasarlandığı zaman bununla siz karşılaşıyorsunuz. Bir beyin cerrahisini çağırmıyorsunuz veya damar hasarı olduğu zaman kalp damar cerrahisini çağırmıyorsunuz çoğu zaman. Bunların da tabii mikro cerrahi teknikleri falan var. Hani onlarla ilgili ayrı eğitim almakta fayda oluyor. Çünkü her cerrah ameliyatta bu komplikasyonla karşılaşabiliyor. Bunu eğitimini aldığınız zaman sinir hasarlanırsa nasıl onarırım, damar hasarlanırsa nasıl onarırım diye ameliyata kendinize daha bir güvenle başlıyorsunuz. Ve emin olun ameliyatın başarısını arttırıyor. Ben bunlarla ilgili bir danışmanlık almıyorum. Ama tamamen bizim yaşadığımız komplikasyonlar neticesinde bu ihtiyacın olduğunu zaten görüyoruz. Tek bu anlamda da değil. Yine protezler olsun, implantlar olsun bu konularda da çok eksikler var ve tıp da tamamen teknoloji ve malzemeyle doğru orantılı olarak ilerliyor. Bundan 10 yıl önce kullanılan teknikler şu an terk edilebiliyor. Çok daha yeni tekniklere gidiyor, kapalı tekniklere gidiyor. Yani eskiden komple açılan kırık hatlarını şu an küçücük bir izden, insizyondan tamamen fikse edebiliyoruz. Yani teknoloji ilerledikçe bunlar da ilerleyecek.
Hocam bir de şeyi çok merak ediyorum. Bu tür implantlar Ham maddesi yurt dışından mı yoksa Türkiye'de tedarik edeceğiniz bir şey var mı? Kurum kuruluş var mı?
Evet. Güzel bir soru. Yani şöyle iki tane ürün çoğunlukla kullanıyor. Birincisi ya titanyum türevi ürünler ya da çelik olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle omurga ameliyatlarında bazıları tercih edilirken mukavemeti daha yüksek olan veya korozyona direnci yüksek olan kalça protezi gibi şeylerde daha değişik ürün grupları tercih edilebiliyor. Ya Türkiye'de çelik elde edilebiliyor, tıbbi çelik bulunabiliyor ama çoğunluğu yine bunların yurt dışı. Mesela titanyum Türkiye'de çok bulunmuyor. Ve titanyumla, alüminyumla ek alaşımlar gerekiyor mesela bazı protezlerde. Bunların çoğunluğu dediğiniz gibi yurt dışı.
Hocam bir ekibiniz var mı? 1512 kurgularken ben de girişimcilik tarafında yaklaşık 3 yıl eğitim verdiğim için hep öğrencilere şeyi aşıladık.
Evet.
Bir ekibiniz olsun. Tek başınıza kesinlikle iş fikri size aitken tek başınıza bir işin altından kalkamazsınız. Hep bunu vurguladık.
Aynen öyle.
Sizin bir ekibiniz var mı bu konuda?
Bizim de ekibimiz var tabii. Çünkü eskilerin sözü vardır. Her şeyi bilen insan hiçbir şey bilmeyen insandır diye.
Evet.
Yani şimdi bir apartmanı farz edin. Bir apartman bile yapılırken bir kişi geliyor, kolonlarını yapıyor. Yani fayansı bile bir kişi yaparken mesela kapıyı ayrı, yani 10 tane adam gidiyor. Bir apartmanda bile.
Evet.
Yani şimdi insan vücuduna girince de illaki multidisipliner olmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü çok amatör kalırsınız. Her şeyi ben bilirim diyen insan bilemez. Çünkü herkesin, her branşın ek katkısı farklı olacaktır. Benim görevim o, pazardaki, yani pazardaki denilen kullanıcı, son kullanıcıdan ürüne gitmek diye bir tabir vardır.
Evet.
Ben burada şunu belirliyorum. Diyorum ki ameliyatta şunlar eksik. Bunun başarısını bu arttırır. Arka planda bizim ekibimizdeki arkadaşlar birisi tasarım yapıyor, çiziyor, bana gösteriyor. Bir tane 3D printer'dan bunun çıktısını alıyoruz mesela plak grubunda. Anatomiye uygun mu? Kemik modeller üzerinde deniyoruz. Daha sonra bunun malzemesine karar veriyoruz. Orada malzemeci devreye giriyor. İşte yük taşıyan bir yerse ona göre daha mukavemeti yüksek bir malzeme olması gerekiyor. Ama kollardaki üst ekstremitedeki yüke çok gerek olmayan ama daha ince, insan rahatsız etmeyecek bir materyal gerekebiliyor. Dolayısıyla bu bir ekip işi.
Evet.
Bizim ekibimizde de mekatronik mühendisi var. Çizimlerle ilgilenen, ekstra malzemeyle ilgilenen bir elemanımız var.
Çok güzel.
Arkadaşımız var. Yani bizim de güzel bir ekibimiz var.
Hocam bir girişimcilik eğitimi aldınız mı siz?
Buradan ilerliyoruz. Evet, yani burada aslında ilk başvurudan sonra hemen destek verilmedi.
Aha.
Yine Marmara Teknokent bünyesinde bir haftalık bir eğitim verildi bize.
Evet.
Sağ olsunlar orada işte Deniz Bey, Mehmet Ali Bey, onların katkıları sayesinde çok faydalı olduğunu düşündüğümüz bir eğitim aldık. Çünkü biz hani bilimsel yerlerini okuyoruz belki, hani kitaptan buluyoruz falan ama şirket kurmak veya şirketi nasıl yöneteceksiniz, mali bilanço nasıl yapılır, biz bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla da ortada kalıyoruz. Her şeyi yapsanız bile ticarileşemeyebiliyorsunuz. Şirket anlamında ortada kalıyorsunuz. Bu alanda çok katkısı oldu. Şirket nedir, nasıl yönetilir, nasıl planlama yapmak lazım? Daha profesyonel bakmaya başladık.
Onda yine o konuda da minnettarız yani Marmara Teknokent'e.
Hocam siz Selçuk Üniversitesi'ndesiniz. Selçuk Üniversitesi'nin bir uygulayıcı kuruluştu benim bildiğim kadarıyla ama siz gelip buradan başvurmuşsunuz.
Yani burada ben şunu düşünüyorum. Yani Selçuk Üniversitesi'nde de Teknokent var ama bu daha çok hani binalardan çok network işi gibi.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir örnek vereyim. Malzeme ile ilgili ben bir ekip işinden bahsettik az önce dediğiniz gibi. Ekibin yetişemediği, atıyorum malzemeyle ilgili bir çözülmesi gereken problem var. Ekipte de bu insan yok. Ben Marmara Teknokent'te dediğim zaman ya şu malzemeyle ilgilenen birisi var mı, kime başvurabilirim dediğim zaman network güçlü. Ahmet Bey, Mehmet Bey ona ulaşabilirsiniz dedikleri zaman o insanla bağlantıya geçip ürünümüzü geliştirebiliyoruz. Ekstra katkı sağlayabiliyoruz. Burada onun çok faydasını gördüm. Ama mesela Konya'da o eksik network kısmı biraz eksik.
Evet, maalesef bazı teknokentlerimizde bu hep eksik.
Onu tamamlayamıyoruz.
Hocam 1512 alan girişimler bu yılda biliyorsunuz 200-300 civarında şeye verilir. Genç girişimciye TÜBİTAK bunu sağlar. Bunların çoğundan bir patent bile çıkmaz. Bu destek alanların birçoğundan patent bile çıkmaz. Hatta şeyin sonuna geldiğinde, ödemelerin desteğinin sonuna geldiğinde çoğunda ürün bile çıkmaz. TÜBİTAK'ın beklentisi de %10'u geçmiyor zaten. Yani bu verdiğim desteklerin karşılığında %10'u bile ayakta kalsa benim için yeterli diyor. Siz geldiğimiz noktada patent almışsınız, CE belgesi başvurusu yapmışsınız. Bildiğim kadarıyla yurt dışı patent başvurularını da yapacaksınız. Evet. Bu sizi çok zorlamadı mı? Ya bu süreç?
Evet, yani bu süreç hem maddi anlamda hem de manevi anlamda zorluyor.
Hı hı.
Çünkü patent süreleri de uzun. Bir de hani ürününüzü korumanız gerekiyor.
Evet, maalesef uzun.
Direkt hadi pazara çıktım dediğiniz zaman patent almadan hemen türevleri çıkabilir.
Aynen.
Dolayısıyla bu biraz daha yavaş ilerliyor sağlık konusunda. Özellikle C kısmında çok görüyor. Çünkü normal bir materyal, mesela bu kalem üreteceğiniz zaman hemen CE'sini belki alabilirsiniz ama insan vücuduyla ilgili olduğu zaman bunu sınıflara ayrılmışlar. Kullanılacak yere göre Class 1, Class 2, Class 3 diye. Yani risk durumuna göre bir sınıflama yapılıyor. Bu sınıflamaya göre de ekstradan sizden analiz ve test raporları isteniyor. Mesela benim kullanacağım ürün bu tel için konuştuk.
Hı hı.
Class 2'ye giriyordu. Yani 8'e yakın test işte kanserojen midir, alerji yapar mı, toksik midir? Bunların hepsini belgelemeniz lazım çünkü insana kullanacak. Bunlar da normal standart laboratuvarda yapılamıyor.
Hı hı.
Akredite laboratuvarda yapılıyor. Gidiyorsunuz bir tane analiz yaptırıyorsunuz, 20 bin dolar tutuyor. Şimdi 8 tane test düşündüğünüz zaman yani sadece CE belgesine, testlerine vesaire 500 bin ile 1 milyon arası bir bütçe ayırmanız gerekiyor.
Patent de öyle zaten baktığımızda.
Tabii patentin de ekstra şeyleri var.
Yani Türkiye içinde fazla yok ama uluslararası patentlere başvuracağınız zaman gireceğiniz her ülkeye para ödüyorsunuz ve euro.
Aynen öyle. Yani 20 bin dolar ortalama mesela Amerika patentine başvuracaksınız.
Evet.
Yani şimdi birkaç ülkeye başvursanız 80-100 bin dolar kenara koymanız lazım.
Ki bunu belgelendirip girmek için. Yani buralarda ya melek yatırımcı olması lazım ya da biraz kendi memleketinde veya bir yerde hani satıp bütçe elde edip öyle girilebilir. Yani burada değişik ticari stratejiler geliştirilebilir. Ama doğrudan ben hepsini yapacağım demek gerçekten zor.
Yatırım konusuna geleceğim hocam. O konuyla ilgili bir şey de soracağım ama şimdi patent başvurusunu yaptınız, CE başvurusunu yaptınız. Bu ürünün insanda kullanılması için öncelikle bir hayvan deneylerinin olması gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Bu aşamaları geçtiniz mi?
Tabii ki. Şimdi bu C şeylerin belgelendirmesinde mesela deri iritasyon testi var mesela. Yine CE'ye de başvurmak için aslında hayvan çalışması olması gerekiyor. Üründen bir parça kesilip farelerin sırtına dikiliyor.
Hı hı.
Farenin sırtında işte bir sitotoksitesi var mı, genotoksitesi var mı, deride iritasyon yapıyor mu? Bunları analiz ediyorsunuz. Türkiye'de de bununla ilgili akredite hayvan laboratuvarları var. Buralardan bu test sonuçları alınıyor. Bunları testleri tamamladıktan sonra CE başvurusundaki teknik dosyaya bunlar yerleştiriliyor. Dolayısıyla biz başvuru yaparken bunların hepsini yaptık zaten.
Çok güzel.
Ama insanda kullanmak için etik kurul diye bir şey almanız gerekiyor. İnsan etik kurulu.
Evet.
Ama insan etik kurulu alacağınız ürünün CE'si olmadığı zaman kullanamazsınız. Çünkü insanın hayatına müdahale edeceksiniz ve CE'si belgesi olmayan, ne oldu bilinmeyen bir ürünü kullanmak etikte bulunmayacağı için geçemez.
Evet.
Dolayısıyla önce CE'si alınacak. CE'si alındıktan sonra etik kuruldan insanlara bunu kullanımına geçilecek.
Hı hı. Hocam bu da çok zor bir süreç.
Evet.
Ben biliyorum, bir etik başvurusu yapıyorsunuz üniversiteye. En iyi sonuç 45 günde çıkıyor. Yani karar olumlu ya da olumsuz kararı 45 gün sürüyor.
Evet, süre probleminiz olmaması lazım bu işlerde.
Allah kolaylık versin burada.
Aynen öyle.
Şimdi bu işin bir de şeyi var hocam, ticarileşme boyutu var. Şimdi ürünü ortaya çıkarttınız. Bütün sertifikasyon işlemlerini tamamladınız. Geldik satışa. Nasıl bir model uygulayacaksınız burada? Yatırımcı mı arayacaksınız? Yoksa bunu SUT üzerinden kamuya mı satacaksınız? Yoksa bir distribütörlük ağı kuracaksınız? Direkt doktorlara mı satacaksınız? Bir planınız var mı?
Evet. Şimdi şöyle, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın bir sistemi var.
Hı hı.
Burada ürünler kaydediliyor. UTS sistemi. Ürün takip sisteminin kısaltmasıdır zaten. Burada tabii CE'si olan veya TSE'si olan buraya girmeye niteliği olan ürünler kaydediliyor. Onun üzerinden SGK'nın ödeme listesi var.
Hı hı.
Ürünlerin kodları ve ne kadar ödeneceği belli.
Evet.
Bunun üzerinden kaydettirip satış yapılabiliyor. Bu tellere normalde mesela 20 TL ödeniyor bir tane tele.
Hı hı.
Bizim hani inovasyon kodu sinir yaralanmasını önlüyoruz diye biz bunu daha yüksek fiyat çekmeyeceğiz. Dolayısıyla buradaki amacımız da şu. Biz bunu hani doğrudan ticaret değil de insanların kullanımını sunulsun, insanlar faydalansın istiyoruz.
Hı hı.
Öyle olduğu zaman ek bir satış stratejisine gerek kalmayacak. Bayiler vasıtasıyla hekimlere ulaşacak zaten.
Hı hı.
Yurt dışında da yine distribütörler vasıtasıyla vermeyi planlıyoruz. Tabii bu aşamada yurt dışında pazarı olan medikalci firmalar olabilir ya da yatırım yapıp buradan kar etmek isteyen firmalar olabilir. Onlarla görüşebiliriz. Tabii ki biz işin bilimsel yönündeyiz. Pazar işi doğrudan bizim işimiz değil.
Evet.
Aslında sadece pazarlamaya bile büyük firmalar bir ekip ayırıyor.
Evet.
Dolayısıyla hani burada ben şunu isterim, ben kendi ürünümü geliştireyim, argesini yapayım. Pazarlamasını da profesyonel bir insan yapsın.
Evet.
Yani çok açgözlü olup hepsini alacağım demektense belli bir kısmını alıp ürünün profesyonelleşmesi daha mantıklı gibi geliyor.
Aslında teknoparkların kuruluş sebebi de bu. Yani ilk 2001 yılında kurulduğunda teknoparklar üniversite sanayi işbirliği modeli üzerine kurgulanmış.
Evet.
<coughs> Ama gün geçtikçe, yani yıllar geçtikçe bu ilk teknoparklarda üniversite şeyli bağlantılı olduğu için bu başka bir şeye evrilmiş. Başka bir dönemece evrilmiş. Ben de bu ayki ICT Medya'daki yazımda bundan bahsederim. Teknoparkların asıl görevi sizin gibi kuluçka firmalarının, startupların ürettikleri ürünleri alıp sanayiyle bir araya getirmek, alıcıyla bir araya getirmek, bir nevi ticarileştirmek. Ben burada Deniz Hocam'ın size çok destek olacağını da düşünüyorum.
Evet.
Ya son bir şey daha soracağım size. Şimdi bu ürünü suta kondu. Hastanede bununla ilgili bir operasyon var ve doktor bunu kullanmadı. Çünkü hastanenin kaynağı yok. Evet. Niye kaynağı yok? Maliye para aktarmamış ya da bütçesinde para kalmamış. Burada sorumluluk size mi ait, hastaneye mi ait, doktora mı ait hocam?
Şimdi kamu kuruluşlarında, devlet hastanelerinde dava söz konusu olduğu zaman Sağlık Bakanlığı çatısında kuruma açılıyor dava.
Hı hı.
Davada olur da doktor suçlu bulunursa bu sefer bu ödemeyi bakanlık yaptıktan sonra bunu doktordan rücu etmek için doktora soruşturma açıyor. Aslında doğrudan doktora açılmıyor. Tabi burada doktorun sigortası falan devreye giriyor. Orada iş biraz değişiyor. Ceza alıp almamasına göre. Ceza almadığı zaman kapanıyor zaten, sıkıntı yok. Şimdi burada şöyle bir handikap var bizim ürün için konuşurken. Şimdi omurga ameliyatlarında nöromonitörizasyon diye bir sistem var. Bu sistem omurgaya vida gönderilirken sinire yaklaştığı zaman siniri hasarlanmasını önceden veya hemen sonrasında gösteren bir sistem. %100 spesifik değil ama bir bilgi veriyor. Bunun kullanılmadığı bir ameliyatta hasta ameliyat sonrasında felçli olarak uyanıyor ve davacı oluyor. Bilirkişiye gidiyor dosya. Bilirkişi diyor ki neden sinir yaralanmasını gösteren bir sistemi kullanmadın mı? Nöromonitörizasyon sistemini kullanmadın diye geri bildirim yapıyor. Burada bir suçluluk ortaya çıkıyor. Medikolegal bir problem çıkıyor. Şimdi bizim ürünümüzde de şöyle bir şey var. Biz bunu piyasadaki normal tellerle aynı ücrete veriyoruz. Herkes ulaşabilsin diye. Bunu da insanlar kullanmadığı zaman olur ya bir sinir hasarı durumunda bunun geri şeyini vermek zorunda kalabilirler. Dolayısıyla herkesin ulaşabileceği bir şekilde getirmek zorundayız biz. Bunu da işte UTS kaydıyla normal tellerle aynı fiyat üzerinden ve hastanelerin çok rahat alabileceği fiyatlarda. Bugün yani bir bandajı hastane 10-20 liraya alıyor, bir eldiveni 20 liraya alıyor. Bir teli neden 20 liraya alamasın? Yani hastanelerin çok maliyetini arttıracak ve hastaneyi zorlayacak bir şey değil. Bugün her hastaneye ortalama 20 milyon civarı ödeme yapılıyor. Yani tabii burada çok dev giderler de var. Ama 20 liralık tel çok büyük bir gider değil. Burada da zaten dediğimiz gibi ben öncelikle hekimim. Benim öncelikli görevim hastaların iyiliği.
Hı hı.
Yani ben bu teli bir çocuğa kullandığım zaman o çocuk ameliyattan sonra yüzü gülerek uyanıyorsa benim en büyük mutluluğum budur. İkinci aşamada yani 20 liralık telden hepsi kar olsa ne olacak belki.
Evet.
Ama bu bir inovasyondur. İnsan hayatına bir katkıdır. Yani 100 milyonluk Türkiye'de her yıl 10 milyon ameliyat yapılıyorsa binde birinde atıyorum rakamları. Bu sinir yaralanması oluyorsa siz her yıl 50 bin kişinin hayatına müdahale etmiş oluyorsunuz kullanıldığı takdirde. Yani bunun psikolojik olarak bir mutluluğu olur yani illa.
Evet. Hocam şimdi bu geliştirdiğiniz cihaz bir de bunun şey olmayan, elektronik olmayanı var. Şu anda kullanılıyor.
Evet.
Sizin cihazın şu anda kullanılan cihaza göre başarı oranını bir oranlamak gerekirse nasıl bir şey oran verirsiniz orada?
Evet. Yani şimdi literatürde şöyle bir şey var. Bu kapalı dirsek ameliyatlarında bahsedeyim. Tabii tüm ameliyatlarda kullanılabiliyor. Şimdi dirsek ameliyatlarında %5 civarında sinir hasarı görülüyor. Çünkü bunda körlemeye yolluyorsunuz. Cidden tam hani anatomiyi biliyorsunuz. Mesela şurada ulnar sinir diye bir sinir geçer dirsekten. Buradan gösterirken hemen teli de buradan göndermeniz lazım. Yani burada arada yarım santimlik bir korunaklı alan var. Tabii bu teli de matkap gibi cerrahi motorla döndürerek gönderiyorsunuz kemiği. Tabii sinire denk geldiği zaman siniri sarabiliyor. Doğrudan siniri sıkıştırabiliyor. Sinir de çok hassas bir dokudur. En ufak bir şeyde çalışması bozulur. Dolayısıyla bizim oluşturduğumuz telin ucunun ön kısmında da elektriksel alan oluşturuyoruz. Dışı yalıtılmış, içi iletken bir tel. Dolayısıyla arkadan verdiğimiz simülasyon elektriksel alan oluşturuyor ve sinire yaklaştığı zaman sinir uyarı vermeye başlıyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu zaten halihazırda bazı tıbbi konularda kullanılan bir sistem ve güvenilirliği çok yüksek. %90'dan üzerinde. Yani şimdi her yıl 50 bin tane sinir yaralanması oluyorsa, sizin ürününüz bunun 45 binini korursa, yani %90 sinir koruması demek çok yüksek bir rakam. Çünkü bu insanların bu 45 bin tane hastaya da Ek splint tedavisi veriyorsunuz, fizik tedavi veriyorsunuz. İyileşmiyor. Sinir transferi ameliyatı, tendon transferi ameliyatı. Aslında SGK'ya çok daha yüksek giderleri, götürüleri var. Çünkü bu hasta iyileşemediği zaman ikinci, üçüncü ameliyat oluyor. Her bir ameliyatın 3000 lira, 2000 lira, 5000 lira büyüklüğüne göre gideri var devlete.
Evet.
Bunları da kattığınız zaman aslında çok fazla geri dönüşü olacak maddi anlamda bir ürün. Tabi bunun yurt dışı pazarını hiç konuşmuyorum. Orada zaten çok daha yüksek fiyatlara satılabilecek bir ürün.
Hı hı. Hocam hem hekim olarak hem de girişimci olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz son bir şey var mı? Biz size nasıl yardımcı olabiliriz?
Yani şöyle,
Marmara Teknokent size nasıl yardımcı olabilir?
ya ben hani bir genel Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir isteğim olması lazım.
Beklentileriniz?
Söylemek istediğim bir şey var. Şimdi bizim eksik olduğumuz konu ne derseniz, mesela hani bahsettiğiniz gibi BİG projesi alan 100 tane firmadan 95'inden fazlası ticarileşemiyor.
O ölüm çukur vadisine düşüyor yani.
Veya ürünün aynen öyle. O yüzden de ölüm çukuru vadisi deniliyor. Bence olması gereken şu. Atıyorum mesela LigaSure diye bir proje var. Biz tamamen ameliyatlarda kullanılan malzemeye 500 milyon dolarlık atıyorum bir bütçe ayırmışız. Her yıl yurt dışından alıyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de bir tane insan proje yapıyor. Ürünün prototipini çıkartıyor. Ama biz bu ürünü yine bu prototip çıkartan insandan almıyoruz. Yurt dışından almaya devam ediyoruz. 500 milyon, 500 milyon devamlı gidiyor. En azından şu denilebilir. Sen projeyi yap. İlk yılda %5'ini senden alacağım deyip alım garantisi. Adam da hani ona göre mali bütçe yapar, yatırım yapabilir. Yani çünkü bunlar çok pahalı ürünler ve çok yatırım gerektiren ürünler. Yani ilk %5'inde başarılı olursa bir sonraki sene %10'a çıksın. Yani yurt dışına paramız gitmesin hem de bu girişimci kalkınsın. Bence biraz eksik olduğumuz konularda alım garantisi verip veya bu girişimciye sahip çıkabilmemiz lazım. Yani sadece gelir muafiyet vergisiyle olmuyor. Çünkü ürüne dönüşemiyor, gelir elde edemiyor zaten adam. Yani bu adama aslında bir destek olmuyor.
Ya, kamu yerli milli diye her yerde bangır bangır bağırıyor hocam.
Tabii yani en azından kamunun giderlerini ya da nokta atışı. Mesela şu yapılabilir. Bizim en çok yurt dışına harcadığımız para ne? Atıyorum bir araba. Diyelim araba yapıyor. Bir firmaya diyorsanız ki bunun argesini yapın, ben sizden arabayı alacağım dememiz lazım. Ki yurt dışına giden paramız, yine kaybettiğimiz bir şey yok. Yine ürünü alıyoruz. Yurt dışına verdiğin hatta yarısını ver. Yine önemli değil. Ama burada şu sağlanır. Hiçbir zaman ilk çıkan ürün profesyonel ürün değildir. Bu ürünün ikincisi, üçüncüsü, dördüncü jenerasyonu çıkacak. Bu da Ar-Ge'dir. Çünkü ürünün kalitesinin artması lazım. Bu adam bir tane prototipi yaptı ama bu prototipin ömrünü bilmiyor. Hangi mekanizması nerede yıpranacak bilmiyor. Bunu doğrudan alıp yurt dışına götüremez. Çünkü sattığı zaman birinci ayda bozulduğu zaman adam ne biçim ürün deyip atacak. Ama bunun gelişmesi için bir kullanım süresi ve kullanım miktarı olması lazım. Bunu da insan kendi ülkesinde yapması lazım. Tamam düşük fiyat alın ama bu adam bu ürünü kaliteleştirsin. Sonra bu zaten kendiliğinden inovatif bir ürünse yurt dışına çıkacaktır. Bizim Teknokentler bünyesinde eksiğimiz yok belki ama Teknokent'ten Ticarileşme kısmında eksiğimiz var. Projeler güzel bulunuyor, projeler destekleniyor, ekip buluyor, prototip çıkıyor. Ondan sonra ürün kapanıyor, bitiyor. Bence bu konuda büyüklerimiz düşünürse daha güzel olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam aslında orada biraz da çuvaldızı belki şeye batırmak gerekiyor. Siz tıpçısınız. Belki hekimlere batırmak gerekiyor. Mesela siz hekimsiniz.
<laughs> Evet.
Ben bir ürün ürettim. Sizin ürettiğiniz ürünü ortaya çıkarttım. Getirdim, dedim ki ya hocam bak ben bunu ürettim. CE belgesini aldım, sertifikasını aldım, patentini aldım. Siz de halihazırda bunun muadilini kullanıyor. Riske girer misiniz siz? Bunu samimiyetinize güvenerek soruyorum.
Yani şimdi dediğiniz çok doğru. Ameliyatta kullanılan bir üründe yani çok güvendiğim kaliteli bir ürün varken ben hastama bilmediğim ürünü kullanmam. Bunu da tavsiye etmem. Ama hani belki bu tıpta olmayabilir ama tıp dışı ürünlerde olabilir. Veya tıpta mesela muayene eldiveni. Ya bu hani ameliyatta kullanılan doğrudan bir materyal değil. Muayene eldivenini adam kullanabilir. Bakarsınız çabuk yırtılıyorsa kalitesini arttırabilir yani. Veya iki tane eldiven giyer, bir şekilde çözüm bulabilir. Ama diğer ürünlerde bu yapılabilir. Aslında tıpta da şöyle bir şey var. Mesela diğer ürünlerde belgelendirmiyorsunuz ama tıpta aslında kaliteyi belgelendiriyorsunuz. Çünkü siz mesela şu ürettiğiniz kalemin kalitesini anlayabilir misiniz? Anlayamazsınız. Ama tıpla ilgili ürün olduğu zaman siz buna 8 tane 10 tane test yaptırıyorsunuz. Yani aslında Amerika'daki, Avrupa'daki ürün gibi bu ürünün de kalitesini bir nevi ispatlamak zorundasınız. Çünkü insana kullanacağınız için. Aslında CE'nin alınmış olması tıp içinde pek çok testin yapılması anlamına geliyor. Ha, ne olabilir? Tasarım anlamında, uygunluğunda zaten cerrah ameliyat öncesinde elini alıp incelediği zaman kalitesini anlar. Dediğiniz gibi bazı yerlerde bu strateji geçerli olmayabilir. Ama diğer ürün gruplarında bu geçerli.
Var mı hocam son eklemek istediğiniz bir şey?
Vallahi son eklemek istediğim, teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bu imkanı sağladıkları için, yani gerçekten düşünülmüş güzel bir proje.
Hı hı.
Hem Marmara Teknokent hem TÜBİTAK'a.
Hı hı.
Ayrıca aileme de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben onlardan zaman çalarak buraya geliyorum. Bu teli de ben zaten piyasaya sunuş isminde kızımın adını verdim. Ayliz benim kızımın adı.
Oo.
Ayliz Teli olarak projeye sunuyorum.
Çok güzel.
Buradan eşime, çocuklarıma selamlar olsun. Onlardan çaldığımız zamanlarla çünkü bunları yaptık.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum hocam programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar.
Sağlık İçin Teknoloji EXPOLİVE-2020 etkinliğimiz konu ve konuklarımızla devam edecek. Bir sonraki konu ve konukta görüşmek üzere.